Oh my stars, it's the president!
Hi, how are... What the fuck?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Tekkit Lite'ye başlıyoruz.
Ya ya.
Yanımda bu top var. Yani kısaca Efe var.
Köşesiz var yanımda da.
Ha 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 çok iyi. Yani kırayım.
He?
İlk başında söyleyelim, bu video ağır derece küfür içermektedir.
Evet. <laughs> Artı 18. Şimdi biz bile artı 18 diyoruz. Neyse ses kes.
Kes ateş. Hadi başla, git odun kes lan.
Hadi.
Ha bir de şu kutsal ağaca gideceğim ben. Ananı kırayım, kasıyor nedense.
Aynen ben.
Dün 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 dün. Ananı kırayım ha. F8'e bastım. Hadi gidiyoruz. Ulan kutsal abi, kutsal ağacı ev yapak mı? Sen git odun kes.
Al işte. Bunu diyeceğine neredeyse çok emindim. Evet, kutsal ağacın içine. Kutsal ağaç demeyi bırakır mısın?
Ne?
Kutsal ağaç demeyi bırakır mısın?
Okunmuş ağaç diyeyim. Oha bunun dalı, aa bunun kökü. Ananı kırayım.
Oha işte bundan.
Bunu yapak evi.
Zaten bunu yapalım. Ya bence ne yapalım biliyor musun?
Avrat.
Bir kıralım altından.
Hayır lan. Ne bulursan sen böyle ağaç. Yumurtaları toplayayım. Yumurta savaşı yaparım. Hadi la hadi bak cıvıtma lan, hadi başla.
Tam balta yapıp onun altını kazacağım.
Bebe hayır.
Ya normal yere yapabilir miyiz? Biz niye her şeylerde yaşıyoruz hep?
Yok lan. Ananı kırayım.
Tarzan.
Al bastım envantere al.
Mübarek Tarzan keyif.
Oha dur. Oha envantere girdim mi? Oyun çökecek ha. Rahatladı. Ne miydi lan minimap? Minimap'e neyle giriyorduk? Ananı sikeyim ya.
Hem maile. Hayır.
Neyle girmiyor? M checkpoint mal.
Kes. Aa doğru, checkpoint vardı.
Ne oldu?
Oo unuttum var ya, bayağı unuttum. Dur S
Bir dakika, okunmuş ağaç. Buraya checkpoint hakikaten.
okunmuş ağaç. Oo.
Waypoint. At. Okunmuş ağaç. Odun kes lan. Hıyar. Hıyar. Odun kes.
Sevgilimi mesajlaşıyorum şurada. Adam.
Lan erkek arkadaş ne ara vurdu oğlum kendini?
Aha. Ya bırak şimdi.
Aha kutsal ağaç 2. Woohoo!
Valla ikimiz de ayrı evde yaşayalım, ben korkuyorum zombilerden. Ben var ya.
Kutsal ağaç çok kutsal ağaç.
Ne yapıyorsun şu an? Seni.
Artistik yapıyorum Tarzan'la.
Bu oha 3 tane kutsal ağaç var.
<laughs> Kutsal ağaç. Dur TP ne var mı?
Çok komik lan değil mi?
Okunmuş ağaç. Abi OP ver, OP. OP ver. OP mi yani, anlıyorsun? OP verecek misin? OP.
Yok top değilmiş. Ha, o la top yazdım. <laughs> Crafting yaptım bir tane.
Sağ.
Az.
Şimdi ne yapıyoruz?
Bir tane tahta versene. <laughs> Ben sana çubuk vereyim.
Bir tane tahta mı?
Ben sana çubuk. Hadi bak bana.
Al al tahta tahta. Uf, bu odunları da hiç sevmiyorum ya.
Ver ver tamam yeter yeter ikimize de yapacağım ver.
Bekle ben kum falan kazayım. Kum da kazayım cam yapmak için.
Tahta balta da oluyor değil mi lan o? Bir dakika bakalım. Dibini kır. Bozuk la bu. Aha geldi. Ananı kırayım. Oho! Beynini seveyim. Çubuk çıkıyor lan bundan. Bir tane balta basayım.
He evet. Abi o ağaç ondan öyle çıkıyor. Hep çubuk çıkıyor işte, ona o yüzden okunmuş ağaç diyoruz ya.
<laughs>
<laughs> Çubukçu ağaç.
Başına hatim indirdim. Ananı kırarım.
Ne geldi ne? <laughs> Kum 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 kum.
Başına hatim indirdim.
Evimiz ne kadar büyük olacak?
La tövbe. Oğlum düzgündür la. Allah Allah.
Meşale yapsana bana.
No.
Kum bugu yapacağım.
Ya biliyorsun bu değil o mal.
Daha hızlı kasmış.
Elinle kazma olur ölünle. Aa bak odunların hepsini ben kastım. Evi ben yapacağım.
Sen doğru, ben yaptım değil mi bu?
Bir stacıkımız var. Abi niye Ultra Modu Survivor'daki bir tane kırmak şey gitmiyor ya? Of, çok sinir bozuyor.
Vardı bu. Vardı bundaki. Tahta bat.
Hayır lan. Tahta baltada falan. Hayır bak bir tane kırıyorsun ağacın dibine. Ömrü yettiği kadar gidiyor. Aha çubuk ağacı. Ananı sikeyim. Oç.
Ömrünün yettiği kadarını ne yapacağım?
Kesin hadi. Bir dakika dur.
Ha.
Dur bir dur, ağzına tüküreceğim ha. Oradan al işte. O ya abi ormanın içine. Dur şu orman diye waypoint çekiyor. Orman.
Her yere waypoint çakacağım. Sana çaktıkları gibi. Uy!
Vallahi amelesin ha. Ruby ağaçları bulursan söyle, hani böyle üstünde çikolatalı kurabiye gibi olan.
<laughs> Çikolatalı kurabiye mi lan?
Ciddiyim, ona benziyorlar.
Oha ağaca bak. Abi gece oldu arada şey kaynadı ya.
Ağaç. Aynen. Time set 1 yaparız herhalde.
Hayır hayır yerin altına kalsın.
Abi <laughs> yatak yapalım. Bütün geceyi geçirmeyeceğiz değil mi dışarı evin?
Ateşli gece. Niye her yerde tavuk var? Bir tane ağacın üstüne çıkak.
Tavuk alalım o zaman. Bekle, tavuk aldım.
Al al param var ya. Fakir.
Bak düzgün kas çocuk.
La bir dur mal bir dur. Sakın girme içime.
<laughs> Düştüm. Düştüm.
Kafir.
Kırma böyle mi geçecek? V'ye basa basa mı geçireceğiz hayatımızı?
Ya bir dur bebe bir dur.
Abi kazanmıyorum.
Kırıyorum. Kırıyorum ha.
<laughs> Önüne geçer.
Bir blok daha kırdım mı kurtulacağım.
<laughs>
Ya ipne.
Anam. Anam. Yapma lan. Öküz yapma.
Tamam sen elleme bir Allah Allah.
Ya. Açım da var.
Crafting yapmayı unuttum. Kırıldı kırılacak. İpnelik yapma.
<laughs>
Kırdım. Gelme.
Abi gerizekalı.
Dur bir gelme. Öleceğim vallahi bana vurma. Dur bekle şimdi. Bundan bir tane crafting yapak. Dur bir dur bir dur bak sakın vurma ölürüm, bir sürü item'ım var.
Benim yok sanki. At kafası ya.
Bekle kendime bir tane balta yapayım. Ananı kırayım şimdi ağacın hepsi kırılmasın. <laughs> Balta.
Sakın atlama.
Ananı kırayım ya ipne.
<laughs> Abi ne yaptın?
Ya al.
Mal ya. Vallahi mal ya. Ya işte gördün mü?
Bir dakika ben bir parlaklığı yükselteyim. Hayır fuck that bitch. Oo. Aha
Çıktı. Abi ne yaptın ya?
zombiler gelin sevişelim.
İşte ne yapıyorsun? Abi neden yaptın bunu? Şimdi başımız açık.
Ya gerizekalı unuttum onun olduğunu. <laughs>
Başımız açık kaldı senin yüzünden.
Bütün açık başına bir şey yap. Altındaki tuğlayı kırarım bak.
Kes. Ses kes. Biz burada kalalım o zaman hep.
Ya mal mısın? Ananı ya. Oha, crafting'in altı yosun tutmuş. <laughs> Şimdi map'i nasıl açacağız? Opsiyon. Kontrol. Abi benim şuradaki şey işareti var çok.
Map'i açıp ne yapacaksın?
Ananı ya öldür beni bak. Ha sen kendin mi düştün?
Ha, ben düşmedim ki. Ben shift'e basılı duruyorum oğlum.
Aa, tavuk doğdu.
Hayır Efe, Efe. Aa. Zombi uza. Zombi. Efe al beni. Efe.
Çıksana mal buradan.
<laughs> Çıkmıyor mu?
Ya soktuğum yapacağın şu ya.
Gerizekalı. Seni ağzına edeyim ya.
Gel gel mal gel gel. Sıçtım. Ananı. İpne niye ben de yaptım? Bekle gel. Gel.
Ya ya ya.
Ne oldu lan?
<laughs>
Of, geceyi burada geçireceğiz belli. Abi atrak ya da dur ben videoyu bir durdurayım. Evet arkadaşlar, tüm geceyi burada geçirdik.
Za.
İpne.
Ya açız şu an geberiyorum.
Bir şey olmaz. Öl.
Yamak yamak yamak. Ondan <laughs> bana geldi.
İniyoruz gel. Gidiyoruz oğlum, hadi ev yapacağız daha ya.
Neden burası çok güzel?
Ya sikerim senin güzelliğine be.
Aşık oldum. Aşık oldum ben buraya.
Senin gözünün şeyin dilini.
Yolda yemek yiyebilir miyim? Yolda yemek bulabilir miyiz?
Yürürken yemek yemek günah.
Çaklı çak.
İmana geldi.
<sighs> Ayakta yemek yemek yemek.
Flax buldum. Flax. Ananı öleceğim. Vurma.
Yanlışlıkla oldu.
Aa vallahi vurma bak öleceğim.
Ben de öleceğim. 2 canım var.
Abi nereye gideceğiz ya? Cana düştüm ya. Style.
Kutsal ağaca mı yapacağız?
Yok oğlum ya gel, ben kutsal ağacı falan yapmam, sinirim bozuluyor.
Ağaca yapmayalım, sinirim bozuluyor.
Gel gel, ben buldum bir yerler. Abi en sinir olduğum şey minimap'te diğer oyuncuyu görememen. Sikerim böyle. Ha bak böyle bir yere yapsak iyi olur. Güneş çiçek açmış. Dur yanlış söyledim. <laughs> Ananı kırayım. Önüne bakmadan. Oo, altın buldum. Yok lan bu altın değil değil mi?
He?
Crafting'i ver, crafting'i. Çukura düştüm.
Sen neredesin Amele?
Ananı kırayım.
<laughs>
Çukura düştüydüm. Creeper gelmiş. Crafting'i ver. Ben taş kazacağım. Sen de etrafta gezin bir şeyler. Bir dakika ben sana bir tane şey yapayım. Taş kazma, taş kılıç. Ondan sonra şey yaparsın. Gidersin, gezersin. Sikerim evi şey yapayım. Ne ya? Etrafa bakınırken geldi top. Crafting'e yetişemiyorum. Fuck the bitch.
Bak ya bitch, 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 bitch.
Yetişemiyorum. Gel gel sana tahta kılıç falan yaparım. Tahta kılıç yok, taş kılıç.
Gel.
Ben Ruby ağacı koyun.
Gel gel, attım bak yere.
Koyun. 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 Yatak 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 yatak.
Attım yere, gel gel. Şş.
Tecavüz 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 tecavüz.
Gel bak gel burada.
Kaçma kaçma bir dakika kaçma.
Şunu al da onu öldür mal. Kılıç var.
Ha? Ne oldu?
Gel bak şu ikisini al, onlar senin.
Kazmaya gerek yok.
Git işte ya rubber falan bulursan, rubber diyorum ya. O beyaz şeyden kaz. Ben taş kazıyorum burada. Ev yapacak uygun bir yer bulursan da söyle. Demir. Seksi demir o biç.
Neyse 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 neyse.
Ananı kararım ipne.
Ana karım ne? Ananı kırarım ne?
Sana ne içirdim? Oha la, bir tanesinden yok ya. Ha var. Bunları da alayım, ne olur ne olmaz. İşimize yarar. İlla ki her item. Arkadaşlar size bir ergen tavsiyesi diyeyim. Şimdi abi tavsiyesi demeyeyim.
Efe bak ne buldum. Efe çikolatalı kurabiyelerin ağacını buldum.
Al kızıma.
Sakın sakın alma bunu, sakın alma bunu, çeşmeyle alacağız.
Hadi yiyelim. Ne diyorsun lan? La bir bok anladıysam ne olayım?
Ne be? Evet,
Ananı kırarım ipnenin çocuğu muyum?
çikolatalı kurabiye.
Ma kurabiye de ne?
Kurabiye benzeyen şeyler yok mu? Hani şey yapıyorduk. <laughs>
Kakao çekirdeği biliyorum. Yeah. Yeah, haydi lan. Direkt dakika bir gol bir demir. Kömürümüz yok.
Dakika bir gol. Dakika bir değil ki.
Shit, matematik hocanı ha.
Abi yok ki ya. Yok inek yok. Şey çikolata.
Koyun bulduysan yeter. Şimdi 7 tane iron var.
İnek.
14 tane copper var. 14 22. Ananı.
Bize marble lazım, marble.
Ha, marble biliyorum. Lan oğlum çok tatlı taş lan.
Çok tatlı taş. Ok ok ok. Ben sana tonla et getireceğim var ya. Deri de getireceğim kendime set.
Bir bok göremiyorum.
Kendime dedim ikinize. İkimize. Of abi. Yani
Abi bir tane kömür bulayım anında yapacağım. Ananı sikerim, örümcek geliyor kaç. Örümcek en tiksindiğim yaratık, kaç.
örümcek mi?
Ya burası inek kaynıyor ya. Hangi birinden alacağım?
Öldür hepsini. <laughs> İbneyiz. Oha. Ha. Aa! Bir dakika dur. Evini korktu.
Sen ocak yapsana.
Bir dakika dur, ben koyun kesiyorum pembe.
Geliyorum yoksa açlıktan öleceğim.
Ben pembe koyun kesiyorum, dur. Öl amık, bana ne? Ha tamam, tam istediğim oldu. Hencek. Odunlarımız var.
Koş koş koş. Zıvay zombi arkamdan gelse oradaki zombi.
Etrafta. Oğlum ne demiş? Aha!
Geliyorum.
Şey buldum. Pişt, şunları Allah lan. Pişt, bebe. Bücür.
Neyi buldun?
Var ya lan hani.
Ne?
Hani ağaçtan bir şey araklıyorduk. Böyle turuncu gibi bir şey.
Bekle, he, biliyorum, sakın onu değme.
Biliyoruz da baltayla kırdım mı geliyor, merak etme.
Ne? Sen ciddi misin?
Kırayım. Kırdım. Geldi. Mal.
Geldi mi?
Fikri
Geliyor da çeşme ya.
Çeşme diyor mal.
Çeşmeye benziyor şimdi. Sağ bu arada.
Al.
Sen hayırsız olduğundan ben merak etme taş kazarak geldim.
Gerizekalı mısın lan? 10 tane taşım var.
Şimdi ev nerede?
Tamam mı?
Şimdi ev nerede?
Yapacağız işte. Ona lan.
Gerizekalı craft nerede?
Ona lan. Ha.
Abi craft nerede? Öleceğim ben burada açlıktan.
Ananı kırarım al.
Hii, fırın yap yana. Ben yaparım, ben yaparım. Sen uza. Sana et vermem abi Rus. Şey var mı şey?
Var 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 alt taraf.
<laughs>
Oo taş çök.
Ya yürü git.
Çökemedim.
Sen buna bak buna. Al.
Hile yaptın değil mi?
Ne? Yemin ediyorum yapmadım. Ya hile yaptın. Chat'te gözüküyor değil mi game mode oldum? Hile yaptın diyor. Hem hile yapsam ben stack stack alırım, bir de düz et alırım yani. Vallahi hile yapmadım. Efe.
Ne?
İnanıyor musun hile yaptım yani?
Yok.
Be at kafası. Al şunu ya, al.
O ayakkabım var şekil. Artık ayaklarıma bok bulaşmayacak. Uuu kutsal ağaç 2. Hadi abi ya bir yere yerleşek. Al oradaki itemları da gel gidiyoruz.
Bir dakika.
Aksiyonlu bir yer lazım bana.
Kumlu bir yer mi? Etler ne olacak?
Al işte. Sen bekle al.
Daha bekle bırak pişsinler.
Ben etrafta geziniyorum. Yer arıyorum. Aha! Yanardağ!
Ne? Çok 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 burayı işaretle.
Ve bug report.
Ev. Yedek ev. Kalmalık ev.
Ben yanardağ taşı kazıyorum. Bunun üstünde bir tane lav oluyor. Çok mantıksız değil mi?
TP Aksoylar.
Ha, sen burada koyun kesmişsin. İnek kesmişsin.
Hayır burada değildi.
Ama şey çıktı. Oha!
Sen şş.
Canlı katliam yapmışlar burada.
Ben he o ben. He işte o ben. <laughs> Da ben burayı görmedim ki.
Evet. Mal yarısını yere hep atmış. Hızlı kıyım.
Kazıyım mı? Kaz kaz kaz.
Evi nereye yapak?
Buraya. Lavın içine falan boş ver. Bunlardan yapalım. Ya da buraya yapalım, buraya yapalım.
Ya yok oğlum bir git ya. Lavın dibine yap. Yer altı. <gasps> Suyun altı.
Su evi mi? Aynen çok mantıklı da bunlarla yapalım.
Ev camdan olacak mal.
Aa, iyi aslında, iyi fikir. Yok lan camdan olmasın ya. Tahta ve camdan olsun.
Genellikle. Of. Abi düzgün bir yer bulsak hemen de. Ya buraya otur.
Suyun altı işte.
Yürü git içine, dışarı gözükmeyecek.
Öf, ben eve gidiyorum ya senin.
Evin mi var lan?
Ev kalmalık ev.
Nerede lan?
Abi biz yerin içine girelim bence.
<laughs> Mal. Örümcek miydi o? Abi örümcek ya git ya. Ya direkt kazalım işte bir tane. Aha geliyor, sana geliyor ipnin çocuğu.
Ha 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 ha.
İnşallah kesek şunu bir gel. Kimsin lan sen bizim fikir tepelere?
Gel lan gel.
He?
Uy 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 uy. Uy, anam vurdu.
La kase attı ya. Oh beyin çıktı.
Kalp. <laughs> Onlara ne yapılıyor biliyor musun?
Ne yapıyor lan?
Bak iki odunu, hayır iki odunu bir obsidiyene çevirebiliyorsun ona.
Organ nakli mi yapıyoruz? Tamam iyi.
Ama daha 9 tane daha kalp gerek.
Ya tamam da hadi bir tane maden bulak içine yerleşek.
<laughs> Zaten biz hep öyle yapardık.
Tam mağara bul.
Abi iki tane yanardağ var ya. Kafam karıştı. Patla. Patla soktum.
Sen var ya.
<laughs> Yanlışlıkla vurdum. Ananı sikerim seni. Ananı kırarım ya.
Sevgilim Skype çağırıyor.
Mal mısın yürü git şuradan.
Ne diyeyim? Ay çok doluyum.
La oğlum yürü git işte bir ya.
Ay çok doluyum nokta S nokta S mi diyeyim? Ha?
Mal mısın?
Bu.
Videodayız, kayıttayız falan de. Rage de, rage.
Kayıttayız diyor.
In rage de. Ananı kırarım ipnenin çocuğu. Tek dalla tek tek. Tek fikir tepeli.
Fikir. Abi hani sen Fikir Tepeli'nin abi var ya. Nasıl sıkıyor abi bu da var ya şey yayı buraya bakıyor.
Gelin lan öyle.
Buraya sıkıyor adam. Çok OP yani. Anlıyorsun.
Aha mağara buldum. Ananı kırayım, tüm şeyler bitti. Öl bir öl. Ananı kırayım, bir dakika kayıt. Yamuk.
He?
Abi kayıt yamuk. Şu anda masaüstümün altı gözüküyor. Ananı sikeyim ama yeter be ibne. İki tane taşlarım var.
Abi vuruyor bu arkadan.
Daha vuramıyorum al.
Ha kim?
Creeper.
Ha bitti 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 bitti. Kılıcın süresi bitti. Abi vurma lütfen. Abi ben bittim. Öldüm.
Öyle bana ne? Yanıma ışından çabuk.
Al işte. Böyle bir arkadaşım var. Ölmedim tabii ki de ya. Mıl mısın? Onun. Oh. Ah be. Patlat patlat.
Zaten ona uğraşıyorum.
<laughs> Siz hayırdır? Abi kazmanın süresi bitecek. Bence biz yedek kalmalık eve gidelim.
Oha bir skeleton ordusu.
Oo, seni tekleyecekler ha.
Yo seni tekleyecekler mal. Ben de para taktım kaçıyorum.
Bizim botlar var AX.
Aha mağara gor. Gir gir gir.
Hangi?
Ananı kırayım, skeleton çıktı içinden.
<laughs> Gel keseriz gel mal. Gelsene.
Yo ben kaçtım.
Aptal ya.
Okunmuş ağaca geri dönmüşüm. Ananı.
Abi gel gel. Sen gelme sen gelme ya.
Tamam geliyorum TP. Çabuk. Ölüyorum çabuk kapat kapat.
Durma kapatalım. <laughs> Hayır hayır.
Ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Hayır. Hayır.
Öldüm ben öldüm. Kesin.
Geber geber geber. Hayır geber geber geber.
Ananı
<laughs>
Envanterim doldu lan.
Ne?
<laughs> Envanterim doldu.
Dur sen hemen gittin mi var ya? Ay bak söyle 1 2 3 niye yazamıyorum?
Ben
Salam. Sende kal zaten önemli bir şeyim yoktu. Abi neyle kapatmış? Biz zenginiz ya ergen.
<laughs>
Allah! Efe yardım et! Efe!
Neredesin lan?
Yardım et, mağaraya indim.
<laughs> Ben de geliyorum, ben Sparta oldum. Araba kırayım.
<laughs> Marble! Marble!
Anne.
Burada.
Anne. Anne.
Oo, Marble cenneti.
Kömür.
Abi bence biz buraya ev yapalım.
Zaten örümcek var ama.
İyi oyuncu.
Abi bir sandık yapsak.
Hı?
Mor burun. Creeper. Geliyor. Aa, kaç kaç.
<laughs>
Işınlanma şeyi yapabilir misin? Arkanda ölüyorsun mal, ölüyorsun ölüyorsun.
Ne vuruyorsun lan, ne vuruyorsun ibne?
<laughs> Kömürle dövüyor lan adam.
Aa! Efe! Ulan!
Ananı kırayım, creeper'lar geliyor.
Ne ışınlanması ya? Işınlanma şey derken TF2 mi?
Ananı TF2'nin anti Fortress'ine mal. Creeper hallet arkanda.
Öldüm ben ha. Hura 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 hura. Anam anam.
<laughs> O beleş kömür.
<laughs>
O marble. Creeper bul bana, patlatacağım.
Aldım ben. Wow, wow. Oh, gel gel gel. Çök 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 çök. Wow. Elmas değil. Kristal.
İyi lan iyi, kristal kılıç ne kadar vuruyor oğlum. Oğlum bizim bir, ben bir dakika ya.
Bak kristal kılıç elmas kılıç kadar vuruyor ama demir kılıç kadar şey var.
Bir dakika. Mutluluk.
Evimizde.
Kömür.
Bana kazma yapsana.
Oha abi burası bayağı derin iş. Demir.
İşte bence ne yapalım biliyor musun? Çok küçük.
Oo burası çok derin abi, buraya girme girme.
Bence ne yapalım biliyor musun? Çok küçük kalmalık ama acayip küçük kalmalık bir ev yapalım.
Ben bu bölümü burada bitireyim çünkü bayağı uzadı bu.
Aynen.
Ben bu bölümü burada bitireyim. Evet arkadaşlar, diğer bölümlerde devam etmek üzere. Hepinize iyi günler, problemler.